Kocaeli Milletvekili Sayın Saffet Sancaklı konuşacak. Buyurun Sayın Sancaklı.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 16 Mart 2016'da bu kürsüden yaptığım bir konuşmanın <clears throat> meclis tutanakları. Bu da dün Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesinden aldığım bir yazı. Bunlar nedir sayın milletvekilleri? 10 Mart'ta burada sporla ilgili bir takım projelerimin olduğunu ve bunu iktidar partisiyle paylaşmayı istediğimi, Türk gençliğine hizmet için, Türk halkına hizmet etmek için bütün projelerimi vermeye hazır olduğumu söyledim. Ve burada ufak bir projeden birkaç tane alıntı yaparak mesela böyle bir projeyle başlayabiliriz dedim. Bu proje eğer iyi uygulanırsa 100 yılın projesidir. Çünkü 15-20 sene içerisinde yeni bir jenerasyon yaratabiliriz. Spor yapan, sanatla uğraşan, kötü alışkanlıklardan uzaklaşmış, sağlıklı bir toplum yaratabiliriz diye anlattım. Ve bu protokolü bunu anlatırken de burada meclis tutanaklarından parantez içinde de AKP milletvekillerinden alkışlar diye de yazıyor bu tutanaklarda. Bu tabii bizi çok mutlu etti. Yani Türkiye için bir şey yapmamız gerekiyorsa hep beraber yapmamız lazım. 2 gün önce ana haber bültenlerini seyrettim. Bu projede şuydu: ilkokula başlayan çocuklara bir spor branşı, sanatsal bir şey veriyorsunuz ve bundan sonra da bunlar hayatları boyunca spor yaptırabileceğimiz bir proje. Ana haber bültenlerini seyrettim. Dün değil evvelsi gün bir baktım Sayın Spor Bakanımızla Milli Eğitim Bakanımız, tabii bu proje Spor Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı ile beraber yapılacaktı. Bir baktım ana haber bültenlerinde diyor ki öğrencilere 23 Nisan hediyesi gibi protokol. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin çok değerli sayın iki tane bakanı yıllardır hazırladıkları projeyi 23 Nisan'da gençliğe hediye ediyorlar. Proje de şu: İlkokul 5'e başlayan çocukların her birine yeteneğine göre bir spor branşı verilecek ve bundan sonra spor yaptırılacak. 2, kültürel ve sanatsal yetenekleri ön plana çıkarılacak, yeteneğine göre bir şey verilecek ve bundan sonra da spor ve sanat yapacaklar. Arkadaşlar ben anlattım bunu zaten ve ben bunu gönüllü anlattım ve bunu görünce de bir sevindim bir de üzüldüm. Neye sevindim? Milliyetçi Hareket Partisi artık bir şey söylediğinde nihayet dinlemeye başladınız ve uygulamaya başladınız. Bu sevindirici. <clears throat> Ancak üzücü olan da şu. Biz zaten ülkenin hayrına ne varsa vermeye hazırız, buyurun verelim diyoruz. Şimdi bu protokolde sayın bakanların ikisi de birbirine teşekkür ediyor. Böyle bir büyük bir projeyi uzun yıllardır çalıştıkları için ve hayata geçirdikleri için. Bizim de istediğimiz sadece şuydu. Biz projeyi de verelim, gelip çalışalım, kendi özel ekibimi de göndereyim bakanlığa çalışsın bu uygulama noktasında. Ama buradan da şöyle bir şey bekledik biz. Bu projede de Milliyetçi Hareket Partisi'nin de payı var.
Bize öneride bulundular. Bize yolda gösterdiler. Kendilerine de teşekkür ederiz. İstediğimiz sadece buydu. Bunun dışında başka hiçbir isteğimiz yok. Şimdi ben bunu anlatırken bazı milletvekilleri buradaydı. Grup başkan vekilleri buradaydı. Şahitlerimiz de var. Bak el kaldırıyorlar. Tutanaklar da var. Şimdi biz bundan sonra ne yapalım o zaman? Bir teşekkür bile almayacaksak biz o zaman niye bir muhalefet partisi olarak iktidara böyle projeler verelim? İstediğimiz sadece Milliyetçi Hareket Partisi'nin de yardımları olmuştur. Saffet Sancaklı da kardeşimizdir. Bunun da güzel fikirleri var. Teşekkür ederiz. Şimdi ben bundan sonra size tüyo vermemeye karar verdim buradan. Yok, vereceğim ama yeni bir uygulama getiriyorum. Eğer bu uygulamaya da karşı çıkarsanız sizin ayıbınız. Bundan sonra yapmış olduğum bütün projeleri noterden onaylatacağım önce. Saffet Sancaklı'nın telif hakkıdır diye. Sonra gelip burada size anlatacağım. Büyük ihtimalle uygulayacaksınız çünkü hazırladığım projeler Türk milletinin ve Türk gençliğinin geleceği içindir. Şimdi biraz önce Sayın Bakanımız geldi, dedi ki ben bugün basın toplantısı düzenledim bununla ilgili. Ya Saffet Bey, basın toplantısını dinledim, Milli Eğitim Bakanımız. Benim böyle bir şeyden haberim yoktu sizin söylediğinizden dedi. Dedim ki sizin olmayabilir ama Sayın Spor Bakanımız buradaydı, dinledi konuşmayı dedim. Spor Bakanımızın var. Dedi ki ama Saffet Bey zaten aklın yolu birdir bu proje dedi. Herkesin kafası basar buna dedi. Doğru. 14 yıldır kafanız basmadı da Saffet Sancaklı anlatınca mı kafanız bastı? Ben çok ciddi bir şey söylüyorum. Arkadaşlar 100 yılın projesidir bu. Doğru uygulanırsa. Gelin doğru uygulayalım. Türk gençliğini kurtaralım. Ben de buradan bu sefer ne yapıyorum? Ben de çıkıp bugün basın toplantısında diyorum ki bu proje Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türkiye ve gençliğe armağanıdır diyorum. Onun için arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Böyle sitemlerimi de size iletmek.
Veremeyeceğim. Devam et Sayın Sancaklı. <laughs> Teşekkür ederiz Sayın Sancaklı. Teşekkür ederim.